Dünya tarihinin en karanlık dönemlerinden biri, İkinci Dünya Savaşı. bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar süren ve yetmiş milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği tarihin en kanlı savaşı. Peki, bu büyük savaş nasıl başladı? Hangi ülke neleri kaybetti? Hangi teknolojileri ortaya çıkardı? Kimler hain, kimler kahraman ilan edildi? Gelin size bilmediğiniz her şeyi anlatalım. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kanlı savaşıdır. Sona erdiğinde altmış beş ile yetmiş milyon arası insan ölmüştür. Bunların yirmi yedi milyonu Sovyet, on milyondan fazlası Çinli, altı milyonu Yahudi, altı milyondan fazlası Alman, üç milyondan fazlası Polonyalı, iki buçuk milyon Japon ve bir buçuk milyon Yugoslav. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen dokuz buçuk milyon insanın yüzde doksan beşi asker, yüzde beşi sivildi. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda ölen altmış beş milyon insanın ise yüzde otuz üçü asker, yüzde altmış yedisinin sivildi. Gelin detaylarıyla size bu savaşı anlatalım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan Versay Antlaşması Almanya'ya ağır yükler getirdi. Almanya ekonomik, siyasi ve askeri açıdan büyük kısıtlamalar yaşadı. Bu durum ülkede büyük bir hoşnutsuzluğa ve milliyetçi hareketlerin yükselmesine neden oldu. Adolf Hitler'in bin dokuz yüz otuz üçte iktidara gelmesiyle Almanya, Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarını ihlal ederek askeri gücünü artırmaya başladı. bin dokuz yüz otuz sekizde Avusturya'yı ve Çekoslovakya'yı işgal etti. Avrupa'daki büyük güçler Almanya'nın yayılmacı politikasını durdurmaya çalışsa da Hitler'in taleplerine karşılık vermek amacıyla Çekoslovakya'nın bir kısmını Almanya'ya bırakmayı kabul ettiler. Ancak bu tavizler Hitler'in daha fazla toprak elde etme isteğini durdurmadı. Almanya bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'yı işgal etti. Bu olay İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcını simgeler. Almanya'nın bu saldırısı üç Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda İngiltere ve Fransa'nın Almanya'ya savaş ilan etmesine neden oldu. Almanya, İtalya ve Japonya mihver devletleri olarak bilinen ittifakı oluşturdular. Bu üç ülke savaşı genişletmek ve dünya üzerindeki egemenliklerini yaymak amacıyla birlikte hareket etti. Almanya bin dokuz yüz kırkta Fransa'yı işgal etti ve hızla Avrupa'nın büyük bir kısmını kontrol altına aldı. Ancak İngiltere özellikle hava savaşında büyük bir direniş gösterdi ve Almanlar İngiltere'yi işgal edemedi. Diğer bir yandan Almanya bin dokuz yüz kırk birde Sovyetler Birliği'ne saldırarak Barbarossa Harekatı'nı başlattı. Ancak Sovyetler Stalingrad Savaşı ve Moskova'daki direnişle Almanya'ya büyük darbeler vurdu. Sovyetlerin karşı saldırısı savaştaki dönüm noktalarından biriydi.
Almanya'nın müttefiği olan Japonya Asya Denizi'nde egemenlik sağlamak istedi. bin dokuz yüz kırk birde A B D'nin Pearl Harbor deniz üssüne saldırarak Pasifik cephesini başlattı. A B D bu saldırı üzerine savaşa katıldı ve Pasifik'teki savaş Amerika'nın atom bombası kullanması sonucu Japonya'nın mağlubiyetiyle sonuçlandı. Hem Sovyetler Birliği ile olan savaşında hem de İngiltere ile olan savaşında galip gelemeyen Almanya, müttefiklerinin de benzer sonuçlar alması ile daha fazla dayanamadı ve Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte müttefik kuvvetler Normandiya kıyılarına çıkarma yaparak Batı Avrupa'daki Alman işgaline karşı büyük bir saldırı başlattı. Bu çıkarma Almanya'nın Avrupa'da gerilemesine neden oldu. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'i kuşatarak Almanya'nın teslim olmasına yol açtı. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Adolf Hitler intihar etti ve Almanya sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte resmen teslim oldu. Savaşın sonunda barışı korumak amacıyla Birleşmiş Milletler kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında ideolojik ve siyasi rekabet başladı. Bu dönem Soğuk Savaş olarak bilinir. Avrupa ve Asya savaştan büyük bir yıkımla çıktı. Milyonlarca insan öldü ve şehirler yerle bir oldu. Savaşın ardından Almanya ve Japonya yeniden inşa edilirken dünya ekonomik ve siyasi dengelerini yeniden kurdu.